Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor müdür lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra. Lan kim adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur. Hadi yeni silah çekerse. O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi? Lan isterse özü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek gidip de dümüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Olsun kardeş. Yavru kediyi bile köşeye sıkıştırsan cırmalar evet. değil mi? Ben de onu duyururum işte. Aynen. O yüzden tedbiri elden bırakmayacağız. Cüyo. Sen dümencimiz olacaksın. Abi, ateşini rica edebilir miyim ya? Ateş yok. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? Amına koydum tutun bu. be! Dur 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 Ne oldu lan?